Peki şimdi bir diğer konu da şu. Evet, madem anlatıyoruz. Javier Milei dedik, Brezilya dedik. Bunlar oturuyor. Bir koltuk benzeri bir yerde oturuyorlar. Ve sol tarafa baktığımız zaman iki koltuk benzeri bir oturak daha var. Toplamda 4 koltuk var ama üçünün rengi mavi.
Evet.
Burada da verilen bir mesaj var.
Balina şeklinde.
Evet, yani çünkü bir balık kuyruğu olduğu belli. Balık kuyruğu olduğu için de burada bir sözü demek ki gündeme getirmiş kapağın tasarımcıları. Biz burada 14 numarayı bir rica edelim yönetmenimizden.
Alalım 14 numaralı görseli.
Burada 2019 yılında dönemin Amerikan başkanı olan Trump bir tweet atmıştı. Kraliyet ailesine dönük olaraktan bir tweetti bu. Ve bu tweet'i sırasında o dönemin prensi olan, bugünün kralı olan mevcut Charles'a bir atıfta bulunmuştu ve atıfta bulunurken ne demişti Trump? Balinaların prensi demişti. Bunu unutmayan kapağın tasarımcıları aynen bu kelimeyi, The Prince of the Whales tanımını alıp mevcut bir numaralı şimdi kapağa dönersek aynı tanımı kapağın içerisindeki üst metinlerin en alt soldaki kısmına da yerleştirdiklerini görüyoruz.
Yerleştirilmiş.
Demek ki böyle bir metni tekrardan gündeme alıyorsa kapağın tasarımcıları bize neyin bilgisini vermeye çalışıyorlar? Çünkü bakın balinaların rengi mavi dedik. 3. Şimdi demek ki buradan ne bir atıf var dedik tweetle beraber kraliyet ailesine. İngiliz kraliyet ailesine bir atıf var. 3 taneyi de bizim karşımıza çıkarıyorlarsa balina hangi denizlerde yüzebilen bir canlı türü? Okyanuslar. O zaman bizim şimdi karşımızda 15 numarayı yönetmenimizden rica edelim. Neyi bilmemize fayda var? Demek ki İngilizlerin kraliyet ailesinin dünya üzerindeki hakimiyet alanının 3 okyanusu da kapsadığını söylüyor.
Kapsadığını gösteriyor.
Şimdi bakın mevcut harita İngiliz Milletler Topluluğu'nun haritası ve 3 bağımsız 3 kendi yönetimlerindeki okyanus olarak da Atlantik Okyanusu, Hint Okyanusu ve özellikle Pasifik Okyanusu'nda bu şekilde söylemiş ve bize de mesajlı, sembollü bir şekilde gösterdiklerini görebiliyoruz. Şimdi tekrar bir numaraya dönersek kapağa. Şimdi sürekli tabii gitgellerimiz oluyor kapak ama konu daha net anlaşılsın diye bu gitgelleri yapmamız gerekiyor ki sadece sözlü değil, görsel olarak da izleyicilerimizin karşısında bir şeyleri göstermemiz gerekiyor.
Evet. Çünkü kapak çok karışık hocam çünkü.
Evet, kapak çok karışık gibi geliyor ama bakın biz böyle tane tane anlatınca evet bir bütünlük sağlanmış oluyor.
Ama böyle daha oturmaya başladı.
Şimdi sağ alt köşeyi tamamladık. Bir de sol alt köşeye bakacağız. Sol alt köşeye de baktığımızda şimdi Brezilya'daki kırmızı koltuğu da hemen anlatalım. O kırmızının bir anlamı var mı diye sorarlarsa evet var. Çünkü Döneminde Brezilya'nın bir önceki başkanlığı döneminde Brezilya kiminle işbirliği yapıyordu? Amerika'daki cumhuriyetçilerle. Yani Trump ekibiyle diyelim.
Hı hı.
Şimdi de işte Brezilya'daki mevcut yönetim yine Trump seçilirse Trump'la işbirliği yapmaya hazır olduğunun da sembolünü kırmızı koltukla bize göstermişler.
Trump kesinlikle gündeme geliyor o zaman.
Trump evet, yani neredeyse seçimini kaybetmesinin üzerinden 4 yıl geçti ama isminin ve isminin itibarının hiçbir şekilde Amerikan kamuoyu nezdinde zedelenmediğini görüyoruz.
Görüyoruz.
Zedelensin diye çok uğraşıyorlar. İşte mahkemeler açılıyor, FBI soruşturma yapıyor, evinde veya ofisinde Amerikan devlet nasıl diyeyim çok gizli belgeleri evinde yakalandı vesaire diye kamuoyunda evet çalışılıyor ama bakın hala demek ki isim ne kadar güçlü veya kullanışlı bir figür ki bunu istiyorlar.
Yasaklıydı. İtibarsızlaştırmaya ciddi anlamda çalışıldı. Ama birileri de geri getirmeye çalışıyor, görüyoruz.
Evet. O yüzden de bakın tam anlamıyla kapakta zaten Trump'ı da merkeze almışlar. Çam ağacının üzerine koyduklarını görüyoruz. Şimdi biz sol tarafa odaklanacağız. Sol alttaki üçlüye bakacağız. Orada oturan smokin kıyafetli bir figür var.
Oturan kim?
O kişi Winston Churchill. Tam anlamıyla Winston Churchill ifade ediyor. İşte ağzında puro, pişkin pişkin oturmuş böyle.
Evet, purosu doğru.
Çok kendinden emin. Demek ki bir planlar yapılmış. Planlar da sahaya ciddi anlamda uygun hale getirilmiş ki çok da rahat bir şekilde durduğunu görüyoruz. Şimdi ilk önce yüzü bize dönük olandan başlayacağız. Yüzü bize dönük olan kişinin kıyafeti neye benziyor? Tam anlamıyla Mesih. Mesih'i görüyoruz.
Yanındaki kişi.
Yanındaki, yani bizim resmimize göre baktığımızda Winston Churchill'ın sağında, eğer Winston Churchill olursak, oturursak koltuğa, onun da solundaki kişi. Başında böyle sanki yapraklar var.
Bu kıyafetleri değişik, sakalları mevcut.
Evet. O tam anlamıyla Mesih'tir. Başında da normalde biraz tabi orayı dejenere etmişler. Normaldir. Burada biraz bazı abartılar olabilir ama vermiş olduğu mesajı zaten çok net bir şekilde kılık, kıyafet ve şekilde verdiklerini görüyoruz. Burada tabii günümüze ait değil.
Günümüze ait değil.
Oradaki tam anlamıyla kıyafet, yani başındaki olay, yapraklardan olayda atıf neydi? İncil'e baktığımız zaman Hz. İsa sanki kendi döneminde kendisini Yahudilerin kralı olarak tanıttığını, Yahudilerin kabul etmediğini, dönemin Roma'sının da kendisine dalga geçtiğini biliyoruz biz İncil metinlerine bakarsak. Romalılar da ne yapmıştı? Madem ki sen kendini ben kralım diye ilan ettin, o zaman bir kralın tacı olması lazım demişlerdi. Gül ağacının dikenlerinden yapılmış olan bir taç yapmışlardı. O tacı da onun başına koymuşlardı.
Koymuşlar.
Onun tam anlamıyla karşılığını vermemişler bize ama bakın üzerine yapraklarla bir sanki yeni bir taç varmış gibi gösterdiler.
Şurada sağ taraftaki bir kadın da bir gül ya da lale mi tutuyor sanki?
Evet, oraya da geleceğim. Şimdi sol tarafta ama bakın biz normalde yeni gelecek olan Mesih'in tacının olduğunu da görebiliyoruz aslında kapakta. Nerede? Şöminenin hemen üzerine bakacağız. Şöminenin hemen üzerinde bir taç var.
Evet hocam.
Bakın o taç yeşil.
Ve üzerinde güller var. Gülden kasıt nedir? Sembolizme baktığımız zaman, yani ezoterizm ve teoloji konularda sembolizmdeki gülün karşılığı Mesih demektir.
Hı hı.
O yüzden de gelecek olan Mesih'in krallığıyla alakalı hiçbir şüphelerinin olmadığını, tacının bile onu beklediğinin mesajını bu anlamda oraya yerleştirdiklerini görüyoruz.
Hocam zaten kapakta kendisini koymuşlar.
Tabii kendisi var, iması var.
Yani
Diğer bütün sembollerle kendisinin varlığını anlatıyorlar.
hani evet, sadece ima edilmemiş.
Evet. Cismen de oraya <laughs> yerleştirdiğimiz. Ama bakın oradaki figürde, yani Mesih dediğimiz figürün el kol, yani dış görünümünde bir farklılık var. Emir alacakmış gibi bir pozisyonda duruyor. Bir emir bekler gibi bir pozisyonda duruyor. Kime dönüp bakıyor? Winston Churchill'e. Oradaki Winston Churchill'den kasıt kimdir? İngiltere. Yani İngiliz Kraliyet ailesi. Demek ki İngiliz Kraliyet ailesinin yapacağı bir arka plandaki planlamayla, ön planda kullanacağı kişiler ve gruplar veya kurumlar aracılığıyla dünyaya bir grup Mesih'i getirtmek üzere bir dönemin içine girdiğimizi bize anlatmaya çalışıyor. Burada tabii İngiltere'den kasıt da şudur, onu da hemen anlatalım. İngilizler evet Hristiyandır ama mezhep itibariyle Protestandır. Protestanlığın içinde de tam anlamıyla Tanrı'yı kıyamete zorlamak veya dünyayı kıyamete sürüklemekle alakalı projeler geliştiren grup evangelistler. Evangelistler olduğu için de bakın Trump'ı bir kere daha burada vurgulayalım. Çünkü Trump da Hristiyan, Protestan. Protestanın hangi kolundan geliyor kendisi? Evangelist kanattan. Yani tam anlamıyla Mesih'in geri getirmesi için çaba sarf eden bir kanattan geliyor Trump.
Sanki bütün her olması gereken olayları hazırlama çabalarındalar ki Mesih gelsin.
Mesih gelsin. İşte o yüzden de yıllardır biz ne anlatıyoruz? Gelmesi için gerekli olan ondan önce yapılması ve dünyada yaşanması gereken belalar, sıkıntılar vardı. Hangilerini yaptılarsa biz de elimizden geldiği kadarıyla takip ettiğimiz için yaptıklarını ifade ederek paylaşmalarımıza devam ediyoruz. Şimdi bir kere daha burada demek ki İngilizlerin kontrolünde olan bir sistemi yaşayacağız. Niye Protestan diyoruz? Çünkü biz neyi biliyoruz? Özellikle şu anda dünyadaki en hakim, dünyayı yöneten politikanın tanımı nedir? WASP. WASP ne demektir? White Anglo-Saxon Protestan. Yani o yüzden de evet, o yüzden de white yani beyazların dünyaya hakimiyeti.
Açılımı. Evet.
Biz ara ara bile neyi görüyorduk? Bugünkü Kral Charles'ın veya diğer onun soyundan gelmiş olan kraliyet ailesindeki insanlar bile siyahi insanlarla tokalaşmadığını, Siyahi insanlarla bir ortamda oturup konuşulacaksa kendisinin sandalyesinin yüksekte, karşısındakilerin sandalyenin alçakta olduğunu görüyoruz hep. Niye? Hala üstün görme.
Kendilerini her anlamda ayrıştırıyorlar.
Üstün görme. Beyaz ari ırk kendini üstün görmeyle alakalı bir tutum içindedir. Onu burada görmekteyiz. Peki Winston Churchill hemen sağındaki sırtı dönük olan kimdir? İşte o kırmızılı elinde şarap olan diye ifade etmiş olduğumuz. Bu da Tayvan.
Evet.
Tayvan bayrağını görüyoruz. Demek ki burada ne yapılmak istenmiş? Tayvan tam anlamıyla İngilizlerin kontrolünde sakinleştirilmiş. Çin'le karşı karşıya gelmesi istenmiyor. 2024 yılı içerisinde demek ki Çin ve Tayvan krizi diye bir krizi biz görmeyeceğiz. Şimdi evet, birileri anlatmaya çalışıyor. 3. Dünya Savaşı Asya Pasifik'te çıkacak, Çin Tayvan'a saldıracak, ortalık karışacak falan diyorlar ama biz diyoruz ki dur, sakin ol. Çünkü burada öyle bir tabloyu şu an işaret etmiyorlar bize.
Ya burada Mesih'i getirmişler.
Evet, yani daha ne olacak, adamlar daha ne yapsın artık, daha savaşa.
Yani savaşın çok ötesinde bir şey.
Evet.